Bugün dersimize renkli bir başlangıç yaparak balıklarımı size göstererek başlamak istiyorum çocuklar. Büyük olan sarının adı Rıfkı, küçük olan kırmızının adı da Market.
Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizi Türkçeden noktalama işaretlerinden sürdüreceğiz. Noktalama işaretleri yazıda okumayı kolaylaştırmak, yanlış okumayı önlemek, duygu, düşünce, eylem veya hareketleri cümlede ifade edebilmek için kullanılır. Noktayla başlayalım. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna nokta konulur. Ali okula geldi. Sıra bildiren sayılardan sonra kullanılır. Incı, inci eklerinin yerine nokta konulur. Üçüncü sınıfa gidiyor. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konulur. Doçent, doktor, Ömer Şahin'i uzun yazmak yerine doç nokta dr nokta Ömer Şahin şeklinde kısaltmayı yapabilmek için nokta kullanılır. Saatlerde saat ve dakika arasında konulur. 16.30 örneğinde olduğu gibi. Tarihlerde gün, ay, yıl arasına konulur. 12 Haziran 2020 tarihi. Virgülle devam edelim. 1. Eş görevli sözcük ve sözcük grupları arasına konulur. Marketten elma, armut, muz aldım. Marketten alınan elma, armut, muz meyveleri eş görevlidir ve virgülle ayrılarak yazılır. 2. Hitap sözcüklerinden sonra virgül konulur. Sevgili arkadaşım, kıymetli müdürüm gibi sözcüklerden sonra, hitaplardan sonra virgül konularak yazıya devam edilir. 3. Bazı cümlelerde anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Yaşlı ağaca yaslandı. Yaşlı ve ağaç sözcükleri arasına getirilen virgül eğer olmasaydı yaşlı olanın ağaç olduğu düşünülebilirdi. Yaşlı ağaca yaslandı. O yüzden anlam karışıklığını gidermek için yaşlı olan kişi ağaca yaslandı anlamını doğuracak şekilde buraya virgül konulmalı. 4. Uzun cümlelerde eylemi yapan kişiyi belirtmek için virgül kullanılır. Mustafa bu sabah Ankara'ya gitti. Burada işi yapan kişinin yani Mustafa'nın belirtilmesi için Mustafa'dan sonra virgül konulmalı. Mustafa bu sabah Ankara'ya gitti. 5. Sıralı cümlelerin arasına konur. Odaya girdi, televizyonu açtı. Bu iki birbirinden farklı cümle ard arda sıralanmış, birbirinden ayırmak için de araya virgül konulmuştur. Evet çocuklar, soru işaretiyle devam edelim. Soru bildiren cümlelerin sonuna soru işareti konur. Akşama gelecek misin? Sepeti sen mi aldın? Saat kaç? Yeni aldığım kazağım nerede? Gibi cevap bekleyen cümlelerin ardına soru işareti konur. Ünlem işaretiyle devam edelim çocuklar. Sevinç, heyecan, korku, üzüntü, şaşkınlık, acı gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem işareti konur. Derslerimizde de daha önce konuştuğumuz gibi ünlem sözcükleri var. Bunlar eğer cümleyle bütün olurlarsa ünlem sözcüğünden sonra virgül konularak cümle tamamlanarak ünlem cümlenin sonuna konulur. Eğer ünlem sözcüğü tek başına kullanılmış, farklı bir cümleyle desteklenmişse o zaman ünlem sözcüğünün sonuna ünlem işareti konulur. Örneklerde görelim. Eyvah, okula geç kaldım cümlesindeki ünlem sözcüğü olan eyvah'tan sonra cümlemiz devam ettiği için burada virgülden sonra cümlenin sonuna ünlem işareti konulur. İkinci örnekte dikkat sözcüğü ünlem sözcüğü olarak tek başına kullanılmış. Duraklama var. Sonrasında neden uyarıda bulunduğunu sonraki cümlede düz bir cümle olarak ifade etmiş. Dikkat sözcüğünden sonra ünlem işareti gelmeli. Ne kadar güzel sözcüğünde hayranlık duyduğu ya da şaşkınlık duyduğu bir ifadeyi belirtmek için bir ünlem cümlesi kullanılmış. İmdat ünlem sözcüğünden sonra ünlem işareti konulmuş. Yardım edecek yok mu diye de bir soru sormuş. Sonraki örnekte hey sana dedim hitap sözcüğü var. Burada da bir sesleniş var. Bu seslenişten sonra virgül, cümle devam ettiği için de bu cümlenin sonuna ünlem işareti getirilmelidir. Kısa çizgiyle konumuza devam edelim çocuklar. 1. Satır sonuna sığmayan sözcükleri bölmek için kısa çizgi kullanılır. Akşam evimize misafir gelecek cümlesinin satıra sığmayarak aşağıya hece aktarmasıyla kısa çizgi kullanılmış olmuş bu cümlede. 2. Sözcükleri hecelerine ayırmak için kısa çizgi kullanılır. Heyecanlı sözcüğünün hece bölmeleri kısa çizgilerle ifade edilmiştir. H, Y, can, L aralarına kısa çizgi konularak hece yerleri belirlenmiş ve ayırt edilmiştir. Yine televizyonda da aynı şekilde T, L, viz, yon hecelerini birbirinden ayırmak için kısa çizgi kullanılmıştır. 3. Sözcüklere gelen eklerden önce kullanılır. Lerler gibi çoğul ekleri tanımlanırken bu eklerden önce kısa çizgi kullanılır. 4. Ve ile anlamları yerine kelime ve sayılar arasında kullanılır. Türk-Alman ilişkileri konuşuldu cümlesinde Türk ile Alman ilişkileri, Türk ve Alman ilişkileri kullanılmak yerine kısa çizgi kullanılmıştır bu cümlede de. Eğik çizgi. Adres yazılırken il ilçe, daire, kapı numara bilgileri arasına eğik çizgi konur. Kızılay, eğik çizgi, Ankara, numara 6'ya 9 gibi evimizin adresini belirtirken adres bilgileri arasına eğik çizgi konulur. Uzun çizgi yazıda konuşmaları göstermek için kullanılır. Adın ne? Adım Mehmet. Senin adın ne? Gibi karşılıklı konuşmaların yapılması için uzun çizgiyle konuşmalar belirtilir.